Cengiz Han dedenin imparatorluğunun ismi Timuçin. Devletin resmi dili Türkçe. Hülagü Han 12 milyon metrekare arazi alıyor. Türkçe konuşmayan için ölüm fermanı yazıyor. 12 milyon metrekare arazi içerisinde. Karamanoğlu Mehmet Bey Türkçeyi resmi dil yapıyor. Safavi İmparatorluğu Türk Hakanı Şah İsmail Türkçeyi resmi dil yapıyor. Osmanlı'da da bir Türkçe konuşuluyor. Orta Asya'da da konuşuluyor. Ulan biz kimseye Türkçeyi öğretememişiz ya. Bizden başka kimse konuşmuyor. Biz niye bu toprakları aldık o zaman? Aldık bu kadar topraklarda hüküm sürdük de neden Türkçe dünyanın en yaygın dili olmamış? Hiç düşündünüz mü? Öyle ya. Sayıyoruz Japonya sınırından, geliyoruz Adriyatik'e. Ulan hepsi Türk. Tamam. Bunların hepsine de kanunla Türkçe koymuşuz. Silah zoruyla da Türkçeyi zorunlu kılmışız. Niye bunlar Türkçe konuşmuyor? Başka dil konuşuyorlar. Ey Türk! Seni devşirmelerine müsaade etme. Seni devşirmelerine müsaade etme. Seni devşirmelerine müsaade etme. Sen seni devşirmek isteyenleri devşir kardeşim.